Evet sevgili misafirler, burası Hindistan'da eğer Tac Mahal olmasa tek başına bile İslam dünyasının farklı noktalarından ziyaretçi çekebilecek güzelliğe sahip çok önemli tarihi, Tac Mahal'den yüzyıllar önce yapılmış çok önemli bir minare. Bir zafer kulesi. Aynı zamanda İslam'ın burada bir nişanesi, mührü olduğu gibi bir caminin de minaresi. Hangi caminin? Şu anda yan tarafımızda Kuvvetül İslam Camii var. Kuvvetül İslam Camii burada Gurlular döneminde yaptırıldı. Ancak Gurlular, yani Afganistan bölgesinde ve etrafında hükmetmekte olan Gurluların önemli bir komutanı Kutbettin Aybek buraya geldiğinde kendi devletini kuracaktır. Delhi'de bağımsızlığını ilan edecektir. Ve dostlar bin iki yüz altı yılından bin beş yüz yirmi altı yılına kadar yaklaşık üç yüz yıl sürecek olan Delhi Sultanlıkları burada Kutub Minar'ın yapımı ile birlikte başlayacaktır. Delhi Sultanlıkları derken içerisinde biz e, Halacileri, Şemsileri, şimdi Şemsileri adını veren Şemseddin İltutmuş'un mezarını size göstereceğim. Tuğlukluları, Ludileri, pek çok sultanlıkları kastederiz. Ama üç yüz yıla bu sultanlıklar yayıldığı için bunlara kısaca Delhi Sultanlıkları adını veriyoruz. İşte bu minareye de adını veren Kutbettin Aybek, Gur Muhammed Han'ın, Guri Muhammed Han'ın, Guriler ya da Gurlular olarak isimlendirilir bu devletler. Bunun bir komutanı olarak buraya geldiğinde, bağımsızlığını ilan ettiğinde işte bin yüz doksan iki bin yüz doksan yedi yılları arasında bu muhteşem Yivli minareyi yaptı. Öyle bir eser yaptı ki bakın alt kısmı on dört buçuk metre çapında, yani Hive'deki Kelte Minar'ın genişliği kadar alt kısmı çapı, fakat yukarı doğru daralıyor. En üst kısma çıktığımızda artık çapı iki metreye kadar daralmış oluyor. Geniş bir alandan silindirik bir yükselişle darala darala en üst kısma kadar yetmiş iki metre yükseliyor. Yivleri muazzam güzellikte. Bakınız hem kufi hat ile hem sülüs hat ile çok güzel yazılar yukarıya doğru sıralanmışlar. Mukarnaslar şerefeleri oluşturuluyor, oluşturuyor. Aslında Kutbettin Aybek tarafından yapımına başlandığında ilk katı tamamlanmış. Daha sonra damadı olan Şemseddin İltutmuş ikinci, üçüncü katını tamamlatmış. Ardından gelen Tuğluklar döneminde Tuğluk Hanedanlığı da buranın çok önemli bir başka Delhi Sultanlığı'ydı. Onlar zamanında da dördüncü, beşinci katları eklenir. Ludiler zamanında bir yıldırım düşer, tamir görür. Fakat farklı Delhi Sultanlıkları tarafından tamir görmesine rağmen her zaman önemini muhafaza etmeye devam etmiş. Delhi Sultanlığı'nın başına geçen, iktidara geçen herkes bu muazzam güzellikteki İslam mührünü burada tamir ederek e, yeniden hayatta tutmaya gayret göstermiştir. Sevgili dostlar, bu minare hemen yan tarafımızda Kutbettin Aybek zamanında inşasına başlanan Kuvvetül İslam Camii'nin minaresiydi. bin yüz doksanlı yıllarda bu yapılırken Bir benzeri yine bin yüz doksan yılında Afganistan'da tamamlanmış olan Cam Minar e, minaresinin benzeri olarak yapıldı. on ikinci yüzyılda gösterişli minareler yapmak İslam dünyasında bir gelenek, bir adet haline gelmişti. İşte o Cam Minar'ın biraz daha gelişmiş hali olarak bu yaptırıldı. Sonra ne oldu? Sonra dostlar burada Şemseddin İltutmuş. Şimdi size mezarını göstereceğim. Kutbettin Aybek'in damadıydı. Fakat Delhi Sultanlığı büyüdükçe Müslümanlar için daha büyük bir cami ihtiyacı hasıl olduğunda, bakın bir zamanlar hemen yan tarafımızdaki şu avluda görmekte olduğunuz e, avlulu mescidin yanına iki önemli avlu daha ekleterek, ki biz şu anda o avlulardan sol taraftaki avlunun içerisindeyiz. Bizim olduğumuz tarafta avlu, tam karşıdaki kemerlerin ardında ise kapalı mekan olacak şekilde dizayn edilmişti. Ne yazık ki bunlar günümüze ulaşamadı ama yine de günümüze ulaşan kısımlarından ne kadar güzel bir yapı olduğunu fark edeceksiniz. Şemseddin İltutmuş bu camiyi üç kat büyütmüş oldu. Daha sonra iş bitmedi. Sevgili arkadaşlar, şimdi çok şaşıracaksınız. Yan tarafta şu görmüş olduğumuz minarenin çok daha devasa bir kaideli halini bu minarenin yapımından tam yüz yıl sonra bin iki yüz doksanlı yıllarda Alaaddin Halaci yaptırmaya başladı. Ama bu defa o tamamlanamadı. İlk katı e, yapıldı ve öyle bırakıldı. Şimdi size onu göstereceğim. Onun adı da Alai Minare olacaktı. Alai Minar bunu dahi geçsin, daha büyük yapılsın diye tasarlandı ama yapımı tamamlanamadı. Bu Alaaddin Halaci'nin size mezarını yan tarafta göstereceğim. Tam Osman Gazi'nin yaşadığı dönemde, yani bizde Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osmanlılar varken bu Kutup Minarı yaptıran Kutbettin Aybek'ten yüz yıl sonra Alaaddin Halaci burada bir medrese yaptırdı. Kendisi de bu medresenin hemen yanındaki türbesine gömüldü. Ama yaptırmaya başladığı minare tamamlanamadan birinci kattan itibaren kaldı. Dolayısıyla fark ettiğiniz üzere bu Kuvvetül İslam Külliyesi Delhi'nin en önemli, en büyük külliyesi olarak Delhi Sultanlıkları zamanında peyderpey yapılmış. Önce Kutbiler, sonra Şemseddin İltutmuş Şemsiler, sonra Halaciler, Alaaddin Halaci, sonra Tuğluklar bu kompleksi gitgide büyütmüşlerdir. Şimdi çok ilginç bir kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar eskiden Gupta İmparatorluğu döneminde milattan sonra üçüncü yüzyıl ile altıncı yüzyıl arasında yaşamış olan bir Hint İmparatorluğu vardı. Vishnucu bir tarikata mensuptular. Ee, Vishnuizm mezhebinde, Hinduizmin içerisinde bir alt kol olarak e, burada çok önemli bir tapınakları vardı. İşte bu cami yapılırken devşirme, şpolyen malzeme olarak o Hint tapınağının tam olduğu alanda yapıldığı için oradaki Hinduist sütun başlıkları devşirme malzeme olarak kullanıldı ve bunlardan en önemlisi demir sütun. Şimdi size demir sütunu göstereceğim. Ee, burada Chandragupta adı verilen çok önemli bir e, Hindu imparator zamanından günümüze kadar ulaştı. Şimdi onun yanına gideceğiz. Önce o demir sütunu göreceğiz. Sonra da Şemseddin İltutmuş'un mezarına doğru ilerleyeceğiz.